Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye 7. Sifir 43. Kısım. Fasıl içinde vasıl. Sehiv secdesi, unutma. Bilginler sehiv yani unutma secdesinin farz mı sünnet mi olduğunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler sünnet, bazı bilginler ise namazın geçerlilik şartlarından birisi olmasa bile farz olduğunu iddia etmiştir. İmam Malik namazdaki fiillerde sehiv secdesiyle sözlerden dolayı yapılan sehiv secdesini ya da fazla ve eksik yapmaktan dolayı sehiv secdesi yapmayı ayırt etmiş ve şöyle demiştir. Eksik yapılan iş için sehiv secdesi vaciptir. Bu secde namazın geçerlilik şartlarından birisidir. Vasıl, batıni yorum. Sehvin sebebi kuşku ve unutma, kuldan istenilen de kesin inanç olduğuna göre Allah'a Rabbinden ulaşan kesin delile sahip kimse ibadet edebilir. Bu delilin en keskini, en düzgünü ve en güçlüsü ise müminin içinde bulunup kendisinden uzaklaştırmaya güç yetiremediği imandır. Güç ve temizlik bakımından imandan sonra ise teorik kanıtlara dayalı şeyler gelir. İmana ya da akla keşif eklendiğinde ise hiç kuşkusuz tek başına ikisinden de güçlü olur. Unutma böyle bir keşif sahibinin namazına giremez. Tek başına aklıyla bilen ise unutmanın namazına girdiği kişidir. Sarsılan yani tereddütlü mümin de böyledir. Öyleyse unutma secdesi ona farzdır. Bunun anlamı müminin kendisine, yoksunluğuna, mümkün oluşuna ve acizliğine dönmesidir. Kendi durumundan hareketle ise mabuduna yani taptığı ve onun hiçbir şeye muhtaç olmayışına, varlığının zorunluluğuna ve gücünün her şeye yettiğine istidlal eder. Bu bilgi ameline veya ibadetine kuşku sokan şeytanın burnunu sürter. Namaz kılmak, hak ile konuşmak ve onu müşahede etmektir. İnsana görürcesine Allah'a ibadet et denildiği gibi başka bir rivayette Allah namaz kılanın kıblesindedir buyrulur. Şu var ki Hakk'ı kıblesinde düşünmesi söylense bile Hakk'ı ihata etmek ve kıblesinde bulunup kendisine bakan bir insan şeklinde onu somutlaştırmaktan yani bir surete çevirmekten kaçınması gerekir. Binaenaleyh insan namaza yönelip kendisine denildiği gibi Hakk'ı kıble yönüyle sınırladığında Hakk'ın ayrıcı özellikleri olan insanı kuşatmak, sınırlanmamak gibi özellikleri unutmuş demektir. Allah şeriatın kendisini tanımladığı gibi benzeri olmayandır. Bu durumdaki kişinin unutmasından dolayı secde etmesi gerekir.
Bu secde, söz konusu benzetme, tahayyül ve suretlendirmeyi kendisine döndürmesidir. Unutma secdesi budur. İnsan üç kere, ey yüce Rabbimi tenzih ederim der. Bunlardan birisi duyusu, ikincisi hayali, üçüncüsü ise aklı içindir. Böylece Allah'ı duyusuyla algılayıp onu sınırlamaktan tenzih ettiği gibi hayalinin veya aklının bağıyla sınırlamaktan da tenzih eder. Bu da şeytanın burnunu sürter. Fasıl içinde vasıl. Sehiv secdesi ne zaman yapılır? Bazı bilginler sehiv secdesinin yani unutma secdesinin yerinin her zaman selamdan önce olduğunu, bazı bilginler ise selamdan sonra olduğunu, bazı bilginleri namazın bir unsurunu eksik yapmaktan dolayı ise selamdan önce, fazla yapmaktan dolayı ise selamdan sonra olduğu görüşündedir. Bazı bilginler Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem selamdan önce secde ettiği yerlerde selamdan önce, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem selamdan sonra secde ettiği yerlerde ise selamdan sonra secde etmek gerektiği görüşündedir. Bu yerlerin dışında bir secde olduğunda ise selamdan önce secde edilir. Bazı bilginler Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem kendilerinde secde ettiği beş yerin dışında, yani Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem secde ettiği beş yerin dışında sehiv secdesi yapılamayacağı görüşündedir. Bunların dışında secde farz ise onu yapar, mendup ise üzerinde bir sorumluluk yoktur. Benim benimsediğim ve vardığım görüş şudur. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem secde ettiği yerlerde secde edilir. Bir yerde selamdan önce secde etmişse selamdan önce, selamdan sonra secde ettiği yerde ise selamdan sonra secde edilir. Bunların dışında namaz kılanın unuttuğu durumlarda ise kişi serbesttir. Dilerse selamdan önce, dilerse selamdan sonra secde eder. Vasıl, batıni yorum. Allah şöyle buyurur. Önceden ve sonradan emir Allah'a aittir. Kul bakışını kendisinden önce Allah'a yöneltirse, unuttuğu konuda selamdan önce secde etmiş demektir. Bu, hiçbir şey görmedim ki önce Allah'ı görmüş olmayayım diyen sıddıkîn makamıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nefsini bilen Rabbini bilir buyurduğu gibi, Rabbinden önce kendisine bakan ise selamdan sonra secde etmiş sayılır. Bu ise gördüğüm her şeyden sonra Allah'ı gördüm diyenin makamıdır. Söz konusu makam, yaratanın varlığını akli kanıtlarla ulaşanların makamıdır. Başka bir ifadeyle, Gördüğüm her şeyde benim için Allah'a bir delil vardı. Böyle bir insan sürekli kanıtlarda halden hale girer. Namazdaki eksiklik ve fazlalığın batındaki anlamına gelirsek, eksiklik fikir gücü yönünden akla aittir. Bu eksiklik, şarinin kendisini nitelediği durumlarda aklın tek başına algılayamayacağı ve öyle bir niteliğin hakkın şanına yaraşmadığına hükmedeceği konularda aklın Rabbini bilmedeki eksikliğidir. Akıl bu anlamdaki niteliklerin hakka verilemeyeceğini düşünür. Fazlalık ise hayal gücünün Rabbi hakkında verdiği sınırlama ve daraltma hükmüdür. Burada hayal sınırladığı ve daralttığı konuda hakkı öyle bir sınırlı nitelikten tenzihin gerekliliğine inanmaz. İşte bu fazlalık unutmasıdır. Diğeri ise eksiklik unutmasıydı. Çünkü Allah şöyle der: Onun benzeri yoktur. O duyan ve görendir. Bu ayette onun benzeri yoktur ifadesi aklın kanıtıdır. O işitendir ve görendir ifadesi ise vahyin delilidir, yani sem'in delilidir. Böyle inanan kişi ise iki delili, yani semi yani vahyi ve akli delili birleştirmiş demektir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sehiv secdesi yaptığı yerler 5'tir. Bu bağlamda peygamber şaşırmış ve secde etmiştir. İkinci rekattan kalkmış ve oturmamış. Bunun üzerine secde etmiştir. İkinci rekatta selam vermiş, secde etmiştir. Üçüncü rekatta selam vermiş ve secde etmiştir. Unutarak 5 rekat kılmış ve secde etmiştir. İnsanlar Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem secdeleri hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. Acaba peygamber fazla ya da eksik kıldığı için mi yoksa unuttuğu için mi secde etmiştir? Bazı bilginler unuttuğu için secde ettiği görüşündedir. Bazı bilginler ise hem unuttuğu hem de eksik kıldığı için secde ettiği görüşündedir. Bana göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her ikisi için de secde etmiştir. İlk secde unutması, ikinci secde ise eksik ve fazlalık içinde. Öyleyse Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem secdesi eksikliği tamamlamak amacı taşıdığı gibi fazlalık içinde bir iyilik nur üstüne nur olmuştu. Fasıl içinde vasıl. Sehiv secdesini kabul edenlerin secde etmelerine sebep olan söz ve fiiller. Bilginler sehiv secdesinin farz ve menduplar değil, namazın sünnetleri için yapılacağında görüş birliğine varmıştır. Birden fazla olmadıkça mendubun unutulması nedeniyle bir şey yapmak gerekmez. Söz gelimi İmam Malik bir tekbiri unutmaktan dolayı secdenin gerekmediğini, birden fazla olduğunda ise gerektiğini söylemiştir. Farzlara gelirsek, unutulmaları namazın bütünüyle yenilenmesini gerektirmiyorsa, unutulan farzlar yerine getirilip telafi edilmekle karşılanabilir.
Fazlalık nedeniyle sehiv secdesi ise hem farzlar ve hem sünnetlerde bir fazlalık yapıldığında söz konusudur. Bütün bu hususlarda bilginler arasında görüş ayrılığı yoktur. Şeriat bilginlerinin müstahap dediği her şey teşvik edilen şeylerdir. Bunların dışındakiler ise ya sünnet ya da farzdır. Bilginlere göre sünnet ve teşvik ise memdup hükmündedir. Onlara göre menduplar emrin vurgulanmasındaki fazlalık ya da azlığına göre değişir. Bu durum o ibadetteki hal karinelerinden anlaşılır. Bazı bilginler sünnet olan bir fiilin kasıtla terk edilmesi veya sünnet bir yasağın kasıtla yapılmasının farzın ihlali gibi günah saymıştır. Söz gelimi insan bazı bilginlere göre sünnet sayılan vitir namazını ya da fecir namazını sürekli terk ettiğinde günahkar olur. Namazdaki orta oturuşa gelirsek, bilginler bu oturuşun terki nedeniyle secdenin yapılması gerektiği hususunda görüş birliğine varmış fakat orta oturuşun sünnet veya farz olup olmadığında görüş ayrılığına düşmüşlerdir. İmam orta oturuşu unutup cemaat Subhanallah diyerek hatırlattığında ona dönüp dönmeyeceği hususunda da görüş ayrılığına düşmüştür. Dönerse ne zaman dönecektir? Çoğunluk imam tam olarak ayağa kalkmadığı sürece geriye dönebileceği görüşündedir. Başka bir grup ise kalktığı rekat tamamlanmadan geri dönmesi gerektiği görüşündedir. Başka bir gruba göre ise yerden bir karış ayrılmamışsa geri döner. İmam hatırlatma üzerine oturmaya dönerse dönmeyi kabul etmeyenlerin çoğunluğuna göre namazı caiz iken bir gruba göre namazı bozulur. Vasıl. Batıni yorum. Farz ibadetler hak karşısında huzur demek olduğu gibi bu da ibadetlere başlandığında yapılır. İbadetlerin sünnetleri ise yükümlü olması bakımından yükümlünün ibadetinde huzur sahibi olmasıdır. İbadetin müstahapları yani teşvik edilenleri ise tam olarak ibadette kendisini kaybetmesidir. Yani fena halidir. Böylece hak bütün fiillerinde ibadetin hükümlerini üstlenir. Farzları unutan kişinin ibadeti geçerli değildir ve bu farzlar sehiv secdesiyle değil ancak kendileriyle telafi edilebilir. Daha önce sehiv secdesinin yorumunu yapmıştık. Sünnetleri unutan ise onlardan dolayı sehiv secdesi yapar. Müstahapları unutan ise serbesttir. Dilerse secde eder, dilerse etmez. Orta oturuşa gelirsek, onun batini yorumundan son secde ile birlikte daha önceki bir bölümde söz etmiştik. Bu oturuşun unutulmasından dolayı yapılacak secdelerin birincisi unutma, diğeri ise eksik yapılmasından dolayıdır. Oturmak onu telafi etmek içindir. Böylece sehiv secdesiyle değil, kendileri yapılarak telafi edilen farzlara benzemiştir.
Fasıl içinde vasıl. Sehiv secdesinin niteliği. Bazı bilginler secde selamdan sonra olduğunda teşehhüde oturulup sonra selam verileceğini söylemiştir. Bazı bilginler ise selamdan önce olduğunda ise sadece teşehhüd yani ettehiyyat okumak için oturma yapılacağını söylemiştir. Namazın selamı bu secdenin de selamıdır. Namazdaki bir unsur eksik yapıldığında selamdan önce, fazla yapıldığında ise selamdan sonra sehiv secdesi yapılacağını söyleyenler de vardır. Bunlara göre sehiv secdesi selamdan önce olduğunda teşehhüde oturulmaz. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem selamdan sonraki sehiv secdesinde selam verdiği aktarılır. Halbuki rivayet edilmiş olsa bile sehiv secdesinde teşehhüde oturduğu sabit değildir. Vasıl, batıni yorum. Selamdan önce sehiv secdesini yapmaya gelirsek, selam namazın bir parçasıdır. Teşehhüde oturmak ise tıpkı tavaf etmek ve koşmak gibi selamın tekrarlanmasına gerek bırakmaz. Tavaf derken Kabe'ye yeni gelenin yaptığı geliş tavafını kastediyoruz. Çünkü umre hem tavafı hem koşmayı gerektirdiği gibi hac da bir benzerini gerektirir. Bu durum tek bir tavaf ve koşmanın yeterli olduğunu düşünenlere göredir. Bunu kabul etmeyip vacip olanın iki tavaf ve iki koşma olduğunu düşünenler ise sehiv secdesinde hem teşehhüd hem selamın bulunmasını kabul eder. Fakat bu görüşteki insanın fazlalık ve eksikliği ayırmayı kabul etmesi uygun değildir. Nitekim ilk görüş sahibinin de selamdan sonra secdeyi kabul etmesi geçerli değildir. Böylece namazın diğer fiillerinin dışında unutmadan dolayı secde farz kılındığı için şeytanın burnu sürtülmüştür. Çünkü şeytana secde etmesi emredilmiş, o ise secde etmemiştir. Unutmak çoğunlukla şeytandan kaynaklanır. Dolayısıyla ancak yerine getirdiğinde şeytanın kula yaklaşmayacağı bir nitelik ile onarılabilir. Bu nedenle unutmayı telafi etmek için secde farz kılındı. Bir rivayette şöyle denilir. İnsan secde ettiğinde şeytan ayrılır, ağlar ve şöyle der. Adem oğluna secde etmek emredildi, o da etti. Karşılığında ise ona cennet var. Bana secde etmem emredildi, ben ise secde etmedim, bana da cehennem var. Secde halindeyken insan, şeytanın kendisine yaklaşmasından korunur. Şeytan, sehiv secdesinde bile insana yaklaşabilseydi, sehiv secdesi halinde bile unuturdu. Böylece iş zincirleme bir şekilde devam ederdi. Bu nedenle sehiv secdesinde unutan kişi hakkında şeriat bir hüküm koymadı.
Sehiv secdesinde unutmak şeytandan yani şeytanın etkisinden değildir. Unutma şeytandan olmazsa unutma nedeniyle secde etmek şeytanın burnunu sürtmez. Öyleyse unutma her zaman şeytanın etkisinden kaynaklanmaz. Bazen unutmanın sebebi namaz kılanın ibadetinden habersiz kalması olabilir ve böylece ibadetten gaflet onu unutmak olur. İnsanın namazın herhangi bir parçasında gafil kalmasının sebepleri pek çoktur. Bir kısmı şeytandan, bir kısmı ise müşahedenin insanı etkisi altına almasından kaynaklanabilir. Bu müşahedenin nedeni ise tevhidle ya da dinin herhangi bir hükmüyle ya da cennetle ya da cehennemle ya da her ikisinin istilzam ettiği bir şeyle ilgili Allah'ın kitabından bir ayet olabilir. Gaflet şeytandan kaynaklanırsa sehiv secdesi katmerli burun sürtme haline gelir. Çünkü hem unutma nedeniyle secde yapmış hem de secdesi unuttuğu için şeyi telafi ettiği için şeytanın vesveseleri kendisine de etki edememiştir. Bu nedenle namaz kılan herkesin namazdan sonra sehiv secdesi yapması müstehaptır. Çünkü namazın bir anında ya da daha çoğunda namaz kıldığını unutabilir. Bu durumda secde etmek şeytanın burnunu sürter. Bu Hakim Tirmizi'nin görüşüdür. Zeydiye mezhebinden bir grubun ise bunu cemaatin yapması gerektiğini ileri sürdüklerini gördüm. Bunu yaptıklarına tanık oldum ve bu davranışları hoşuma gitti. Sehiv secdesinin maksatları farklı olsa bile her halükarda sehiv secdesi şeytanın burnunu sürtmek demektir. İbn-i Münzir şöyle der. Bu meselede bilginler 6 farklı görüş ileri sürmüştür. Bir grup sehiv secdesinde teşehhüde oturmanın ve selamın bulunmadığını kabul etmiştir. Enes, Hasan ve Ata da bu görüştedir. Bazı bilginler ise sehiv secdesinde teşehhüd ve selamın bulunduğu görüşündedir. Her iki görüşü de benimsiyorum. Fakat ben şu görüşteyim. Sehiv secdesinde teşehhüd ve selam gereklidir. Ancak secdeler selamdan önce ise tıpkı Kabe'ye gelenin tavaf ve say meselesindeki durumu gibi namazın teşehhüdüyle olduğu gibi selamıyla da yetinilir. Selamdan sonra olduğunda ise teşehhüde oturur ve selam verir. Bazı bilginler ise sehiv secdesinde sadece teşehhüd bulunduğunu, selam olmayacağını kabul etmiştir. Bu görüş Hakem, Hammad ve Nehai görüşüdür. Bazı bilginler ise sehiv secdesinde teşehhüd değil, selamın bulunduğunu kabul etmiştir. Bu ise İbn Sirin'in görüşüdür. Bazı bilginler dilerse teşehhüde oturur ve selam verir, dilerse bunu yapmaz demiştir. Bu görüş Ata'nın görüşüdür. Bazı bilginlere göre ise unutan selamdan önce secde ederse teşehhüde oturmaz. Selamdan sonra secde ederse teşehhüde oturur. Bu ise İbni Hanbel'in görüşüdür.
İbn Münzir şöyle der. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sehiv secdesinde 4 tekbir getirdiği ve sonra selam verdiği rivayet edilir. Teşehhüde oturmak hususunda ise görüş ayrılığı vardır. 43. kısım sona erdi. Onu 44. kısım takip edecektir.